Uzun zaman sonra herkese yeniden merhaba ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, size son olarak bir diyetisyen ile yaptığım videoyu paylaşmıştım. Burada dört gün boyunca yediklerimi, e, yaptıklarımı paylaştım ve bu dört günde nasıl bir vücudumda değişim olduğundan bahsetmiştim. Şimdi ise bu dört güne ilaveten bir hafta, yani altı günlük bir beslenme ve egzersiz programı sonrasında yine vücudumdaki yağ kas oranında nasıl bir değişim oldu ve bu altı günlük süreçte neler yaptım onları anlatmak istedim. Ve daha sonra ise şöyle bir karşılaştırma yapacağım. E, toplamda on günlük bir süreç ben diyetisyen ile beraber çalıştım. Ve bu on günlük süreçte vücudumda hani toplamda ne kadar kilo verdim, toplamda ne kadar bir incelme elde ettim, işte yağ kas oranımda neler değişti. Şimdi onlardan bahsedeceğim. O zaman şimdi ben direkt böyle altı günlük süreçte neler yediğimi işte birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün şeklinde anlatacağım. Ve bu süreçte e, neler yaptım, işte nasıl bir beslenme düzenimde neler oldu, kaçamak <laughs> oldu mu vesaire bunlardan bahsedeceğim. O zaman hemen pazartesi, pardon pazartesi değil, diyetin klasik alışkanlığı pazartesi başlama, hayır değil. Ee, o zaman e, diyetisyen ile olan diğer bir haftamın ilk gününün öğünlerinden başlayalım. Şimdi o zaman ilk günün kahvaltısından başlayalım. Şimdi iki dilim ekmek, bir adet yumurta, avokado, peynir ve bol yeşillikten oluşan bir sabah kahvaltısı var. Resmini de yine buraya ekliyorum. Daha sonra ise bu ara öğünde ise bir su bardağı kefir, ananas ve altı adet badem var. Ananas işte iki dilim. Ben bazenleri boyutu büyük olduğu için işte onu ortadan ikiye bölüyorum ya da iki dilim koyuyorum büyük <laughs> olmasına rağmen. Ee, akşam ise mercimek salatası vardı. Bu mercimek salatasında üç yemek kaşığı haşlanmış mercimek, üç yemek kaşığı lor peyniri ve bunun içine ilave etmek istediğiniz işte yeşillikler olsun, soğan olsun. Bunların hepsini güzel e, harmanlayıp daha sonra biraz sos ekleyebiliyorduk. E, ben ise işte içine dereotu, ondan sonra maydanoz, yeşil soğan, mercimek, lor peyniri ve işte biraz zeytinyağı, tuz, limon ekledim. Bunun yanında da bir su bardağı ayran vardı. Yani ilk günümün öğünü bu şekildeydi. Her zamanki gibi yine egzersizlerimi yaptım. Bu egzersiz daha önceki videoda da anlattığım ve paylaştığım egzersiz bu. Şimdi o zaman ikinci günün öğününden başlayalım. İkinci günün sabah kahvaltısında bir adet haşlanmış yumurta, dört yemek kaşığı lor peyniri, üç kuru kayısı, yeşillik, bol yeşillik ve bir dilim ekmek varmış. Bu şekilde bir kahvaltı yapmışım. Ve daha sonra ara öğünde benim bayıldığım, çok sevdiğim bir e, E, atıştırmalık tatlı diyebilirim. O vardı. İlk defa denedim ve tadını gerçekten çok beğendim. Bu ara öğün sufleydi ve gerçekten tatlı krizlerinizi önleyebilecek bir tarif. E, şimdi bu sufleyi yaparken bir adet muz, bir adet yumurta, e, ondan sonra kakao e, ve içine bir yemek kaşığı pekmez ekliyoruz ve bunların hepsini bız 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 geçirdikten sonra sufle kabının içerisinde fırında pişiriyoruz. İsterseniz üzerine e, çikolata e, parçacığı ekleyebilirsiniz ya da işte ne bileyim Hindistan cevizi e, tozu ekleyebilirsiniz ya da hiçbir şey eklemeyin, bu şekilde yiyebilirsiniz. Aa, unuttum, içine biraz da karbonat, kabartma tozu, pardon kabartma tozu ekliyoruz ve bu şekilde aşırı aşırı güzel bir sufle oluyor. Ve ben buna bayıldım. Ve suflenin yanında da bir su bardağı süt vardı. Ve bu şekilde mükemmel bir ara öğünüm oldu. Daha sonra akşam ise kabak mantı, dört yemek kaşığı yoğurt, bir dilim ekmek vardı. Ee, kabak mantı şöyle, bizim bu kabak sandal olayındaki gibi e, bunları içlerini biraz koyuyoruz. İçine e, hazırladığımız kıymalı harçtan ekliyoruz ve bunları e, isterseniz yağda, işte tavada, e, tencerede, buharda nasıl pişirmek isterseniz pişiriyorsunuz. Ama ben e, mesela bu kıymalı harcın içerisinde işte soğan, e, biraz köftelik bulgur vesaire vardı. Ama ben sadece baharatlar ve soğanla harcı yaptım. İçerisine bulgur eklemedim. E, ve kabakları da e, fırında pişirdim. Şimdi bugünüm de bu şekilde bitti. Ama diğer güne geçmeden önce e, <laughs> bunları yaşayacağım bilmiyordum. Benim yaptığım bir küçük aptallıktan dolayı diğer gün ne yazık ki ben midemi tamamen bozdum. Ee, ve şöyle oldu. Akşam yemeğini yedikten sonra bu kabak mantıyı e, tuvalete çıkmak zorunda kaldım ve midem tamamen bozulmuştu. Bunun sebebi ise benim yaptığım aptallık dediğim şey, e, kabak mantıyı ben e, çok akşam yemeği saatinden çok çok uzun bir süre önce hazırlamıştım. E, sonra da dedim ki ben bunu ısıtmayayım. Yani ve yemeye başladığımda ah keşke ısıtsaydım, çok böyle donuk geldi işte kıymanın içindeki don yağdan dolayı. Ee, neyse bu şekilde yedim ben yine de. Ve sonra bu bana dokundu ve ne yazık ki e, <laughs> midesel problemler yaşadım. Ve bu gece boyunca da devam etti. Ee, ve ertesi gün yine de hani kahvaltıma, diyetime uygun kahvaltımı yemeye çalıştım. Ama diğer öğünlerini ne yazık ki farklı bir şekilde tükettim. Şimdi onlardan da bahsedeceğim size. Ee, bu ertesi günde ise bir adet yumurta, iki dilim beyaz peynir, bir dilim ekmek, yeşillik ve altı bademden oluşan bir kahvaltı vardı. Ben bunu yaptım. Bu mide sorunu olduğu günün normalinde ara öğünümde benim kefir, keten ve yulaftan böyle bız bız çektiğimiz bir smoothie tarzı içecek vardı. Ben bunu içmedim. Akşam yemeğinde de normal bu <laughs> Verilen listede balık, ızgara, işte yeşillik vesaire vardı ve ben bunu da yapmadım. Peki ne oldu? Ben bunun yerine e, midemin düzelmesi için elma, muz ve haşlanmış patates yedim. E, iki adet falan haşlanmış patates büyük, iki adet muz, elma yedim. E, bunun yanında biraz da yoğurt yiyerek hani bu midemin e, düzelmesine yardımcı olur diye bunları tükettim. Ve bu şekilde sorunsuz bugünüm geçti ve sağlığıma <laughs> kavuştum. Şimdi o zaman ertesi günde başlayalım. Ertesi gün önceki videoda bahsettim. Kabak dürümden vardı yine. Ee, gerçekten ben tadını da çok beğeniyorum. Ee, bu zaten e, kabak dürüm ya da işte yulaflı tost ya da sufle gibi şeyleri e, internette arattığın zaman hani diyet yemekleri içerisinde bulabiliyorsunuz. E, siz de yapmak isterseniz bu tariflere bakabilirsiniz. Şimdi o zaman diğer günün sabah kahvaltısında başlayalım. Kabak dürüm, işte içinde peynir, bol yeşillikten bunu hazırladım. Daha sonra benim <laughs> diyet listesine uymadığım ama günü ona göre uydurmaya çalıştığım bir öğün var. Mesela normalde ben ara öğünde yulaf tost yemem gerekiyordu. İşte yulaftan yumurta, yulaf, işte yoğurt ve baharat, bunları karıştırıp daha sonra tost makinesinin içinde pişirip arasına işte peynir, ne isterseniz bundan koyacağımız bir yulaf tostu olacaktı. Ama ben ne yazık ki dışarı gittiğim için e, ara öğünü şöyle geçiştirdim. Bir adet kara buğday patlağı, yanında bir adet hurma ve bir adet incir şeklinde geçiştirdim. Ve e, dışarıda olma sürecim <laughs> akşam yemeğine de yansıdığı için normalde akşam yemeğinde kara buğdaylı ıspanak yemeği yemem gerekiyordu. İşte yanında yoğurt ve yine ekmek şeklinde. Ben dışarıda olduğu için mangal, tavuk ve salata yedim. E, bunda da bir beş adet falan kanat tavuk yemişimdir. Yanında da salatadan yedim ama herhangi bir ekmek tüketmedim. Ve bugünüm de böyle geçti. Şimdi e, diyetisyenimle bu durumu konuştum ve normalde hani tüketmem gereken şeyler varken işte farklı bir öğün tükettim. Mesela ertesi gün tavuk yemem gerekiyordu ama ben bunu bir gün önce yediğim için hani bunu nasıl yapalım diye konuştuk. Mesela o yiyemediğim yulaf tostu ertesi gün sabahında yedim. Ve şimdi ertesi güne geçelim. Ee, sabah yulaf tost, işte yeşillik yanında bol. Ee, öğlen ara öğün atıştırmalığında ise şöyle bir şey vardı. Ispanak, işte beş altı adet dal ıspanak, e, ananas bir dilim ve bir portakal suyu. Bunların hepsini blenderdan geçirip içtim. Ve daha sonra ise akşam yemeğinde ıspanaklı karabuğday vardı. Bunun yanında yoğurt ve bir dilim ekmek vardı. Yani önceki gün yiyemediğim şeyleri bugüne böyle bir aktarma yapmış olduk. Ve bugün de böyle tamamlamış olduk. Ve şimdi size son günden bahsedeceğim. Sabah kahvaltısında iki adet yumurta, peynir, yeşillik, bir dilim ekmek vardı. Ve daha sonra e, tartıya gitmeden önce benim genellikle diyetisyenim e, Kabak çorbası içirtiyor bana. Ve ikinci günümün ara öğününde kabak çorbası vardı. Bunun yanında yoğurt vardı. Akşam yemeğinde ise yine kabak çorbası, yoğurt ve ekmek vardı. Ben bu kabak çorbasını nasıl yapıyorum derseniz içine e, maydanoz, işte dereotu da ekliyorum. Önce soğanları kavuruyorum. Sonra kabakları üzerine ekliyorum. E, bunların üzerine işte zerdeçal ekliyorum. Tuz ekliyorum. Biraz karabiber ekliyorum. Daha sonra işte bu dereotu ve maydanozunu da ekliyorum. Hepsini pişirdikten sonra e, su ekliyorum ve biraz kaynadıktan sonra blenderdan geçirip bu şekilde bir çorba yapıyorum. Yani <laughs> olmasa da olur ama e, aramayacağım bir çorba ama tadı da güzel yani. Hani içtiğim zaman da sıkılmıyorum. E, ya da ben bunu içmek istemiyorum tarzında bir düşünceye sahip olmuyorum diyebilirim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela bu süreçte, altı günlük süreçte e, galiba bir gün frem oldu. Evet, o midemin e, bozulduğu gün. Ama diğer günler e, egzersizlerime devam ettim. Egzersizlerde bu ve <laughs> yeniden buydu. Aşağı zaten açıklamalar kısmında bunların linkini size belirtirim. Siz de denemek isterseniz bu egzersizleri yapabilirsiniz. Şimdi size e, ölçülerimde nasıl bir değişim oldu, İşte yağ, kas oranında neler oldu ve bu değişimi neler etkiledi onlardan bahsedeceğim birazdan. Şimdi size ilk olarak on günlük süreçteki toplam santimetre, yani belimde ve kalçamda ne kadar bir değişim oldu onu anlatmak istiyorum. Şimdi başladığımızda benim bel çevremin ölçüsü altmış sekiz santimetreydi, kalçam doksan yedi santimetreydi. Ve toplam bu on gün, bu yediklerim de bitip kabak çorbasını da içip diyetisyene tekrar gittiğimde belim altmış dört santime, kalçam doksan beş santime düşmüş. Yani toplamda belimden dört santim, kalçamdan ise iki santim vermişim. Ee, bu gerçekten sevindirici. Yani altı santimetrelik bir incelme sağlamışım. Ee, zaten benim hani kalçam yağlı olduğu için hani oradan yavaş gidiyor ama belim gerçekten <laughs> artık altmış dört santimetreye düşmüş durumdaydı. Bu sürece başladığımda elli üç kilo seksen beş grammışım. Ve şu an ise elli iki kilo kırk beş gram olmuşum. Yani on günlük süreçte elli üç seksen beşten elli iki kırk beşe düşmüşüm. Yani toplamda şöyle baktığınız zaman bir kilo dört yüz gram, bir kilo beş yüz gram arasında bir kilo kaybetmişim. Ve daha sonra sıvı oranımda mesela bir düşüş olmuş. Onu anlatacağım. Mesela ilk başladığımda yirmi dokuz nokta altmış iki gram, yani yirmi dokuz nokta altmış iki bir sıvı oranım varken sonra yirmi sekiz altmış dörde düşmüş. Evet, şimdi asıl bahsetmek istediğim konu buydu. Benim regl dönemim geliyordu ve normalde vücudumun sıvı toplaması gerekirken benim vücudum hem sıvı kaybetmiş olduğundan fazla Ve e, şöyle bir durumda var. Belki bunun içerisinde, bu kilomun içerisinde toplanmış sıvı da var. Yani görünürde sıvı kaybettiğim görünüyor ama e, şu an <laughs> olduğum, yani tartıldığım gündeki kiloda peki bunun kaçı hani e, vücudumun tuttuğu ödem, onu bilemiyorduk tam anlamıyla. Zaten diyetisyenim de bana şöyle söyledi. Regl öncesi tartılmak hani pek sağlıklı değil. E, sonuçlarımızı hani birçok şey etkiler dedi ve doğru. E, hani bittikten sonraki tartı ölçüm daha sağlıklı olur şeklindeydi. Yani kadınların bu dönemsel periyotlarında hani tartı üzerindeki rakamların ya da hatta bu işte yağ olsun, su olsun, bedendeki kas olsun, bunlardaki rakamların aslında değişmesi de e, sizi kötü etkilemesin. Çünkü bunlar sağlıklı sonuçlar vermiyor bizim içinde yaşadığımız dönemden dolayı. Toplam başladığım on altı nokta bir kiloluk yağdan ise on beş nokta altmış üç gramlık bir yağ oranına düşmüşüm. Ama şöyle gösteriyor mesela on altı nokta birden ben dört günde on beş nokta dört gram yağ düşmüşken sonraki yani bir haftalık süreçte benim elli dokuz altmış gram yağ kazandığım görünüyor. Aslında biz bunu hani şöyle dedik. E, bu kesinlikle benim periyot dönemimle alakalı. Çünkü e, <laughs> yağ kazanmam biraz normal değil büyük ihtimal. E, ben de şöyle düşünüyorum. Umarım doğru söylüyorumdur. Yağ hücrelerimin çevresi su molekülleriyle <laughs> kaplanmış durumda. O yüzden yağ kazanmış gibi görünüyordum. Ama işte genel olarak baktığımızda bu on günlük süreç sonunda evet yağdan da bir altı yüz gram vermiş görünüyorum. Ama ben bunun e, bir kilonun çok üstünde olduğunu düşünüyorum. Ben son olarak hepsini şöyle bir toplamak istiyorum. Biraz hani oradan oraya oradan oraya atlıyorum her zaman. Hani tam e, ifade edebiliyorumdur kendimi umarım. E, kısacası on günlük süreçte kilo bundayken bu oranı düştü. Yağ oranı bu iken bu oranı düştü. İşte sıvı oranı bu iken bu oranı düştü. Yani bunları size böyle tekrardan bir ufak olsun göstermek istedim. Ee, şimdi son olarak da videoyu kapatmadan önce söylemek istediğim şu var. Ee, ben bu artık hani diyet vlog şeklinde devam etmeyeceğim. Ama böyle arada diyetle ilgili işte yaptığım yemekler, işte mesela diyet tatlıları bu ara zaten ilgi alanıma girdi. Bu tarz şeyler işte diyete yenebilecek kahvaltılar, işte tost tarifleri, işte salata tarifleri, işte çorbalar ve diğer böyle öğün şeklinde arada videolar yapacağım. Zaten günlük vlog şeklinde devam edeceğim videolarıma ve burada zaten yediklerimi görebilirsiniz. Böyle arada bir güncelleme yaparım. Çünkü şunu şu yüzden söylüyorum. Daha önce yaptığım diyet vlogları aslında tamamen e, sağlıksızmış. Şimdi onu anladım.
Ee, onun yerine böyle kendimi hani baskılamadan mesela sürekli çekiyordum. İşte tartı sonucunu paylaşıyordum vesaire. Ee, böyle değil. Ben böyle arada göstereceğim size. Ee, çünkü yaptığım şey sağlıksızmış, onu anladım. Ee, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı. Kas oranımı arttırdım. Yağ oranımı <laughs> tamamen düşürdüm. Bu demek değil ki vücudumdan yağı tamamen atacağım. Ee, böyle bir yaşama devam edeceğim. Bunu zaten böyle vloglarımda görebilirsiniz. Daha çok gündelik şeylerle devam etmeyi düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.